Şimdi sıra geldi ısı ve sıcaklık kavramları arasındaki o önemli farka ve iç enerji kavramı ve ısı enerjisi kavramını birazcık birbirinden ayırmamız gerekiyor ve güzelce öğrenmemiz gerekiyor. Unutma, Ö S Y M son zamanlarda, son beş altı yıldır bu konunun burasından sürekli soru sordu. Dikkat et. İşte burada neler yaptığımızı, nelere dikkat etmen gerektiğini şöyle kısaca sana özetleyeyim. Hadi izle bakalım. Şimdi öncelikle sıcaklık nedir ona dikkat ve sıcaklığın bir enerji türü olmadığını, sadece enerjinin bir ölçüsü olduğunu öğrenmen gerekiyor. Buna dikkat et. Bak, sıcaklık bir enerji türü değildir demişiz ve burada titreşim hareketiyle ilgili olduğunu da söyledik. Mutlak sıfır kavramını da bence biraz dikkatli bir şekilde incelersen bunun ne demek olduğunu anlarsın. Öyleyse sıcaklık kavramının ne ve mutlak sıfır kavramının ne olduğunu öğrenmen gerekiyor. Peki burada iç enerji nedir? Hemen bunu konuşmam gerekiyor. İşte iç enerji kavramının maddenin moleküllerinin toplam enerjisi olduğunu ve bunların nelere göre değiştiğini, yani bir dışarıdan enerji verildiğinde maddenin hem moleküllerinin titreşim hareketi değişebiliyor hem de potansiyel enerjisi değişebiliyor. İşte bunlar ne şekilde değiştiğini de burada bazı ufak ufak örneklerle siz de anlayın diye karşılaştırmalar yapmışız. Lütfen bunlara dikkatli çalış. Peki yine sıcaklıktaki değişme ve iç enerjideki değişme, bunlarla ilgili konuşmuşuz ve dışarıdan herhangi bir enerji verdiğimizde maddenin sıcaklığının değiştiğini, dolayısıyla iç enerjisinin değiştiğini söylemişiz ve sıcaklık değişimi olmadan da iç enerji değişebilir. Madde hal değiştiriyorsa ısı enerjisi aldığında, yani dışarıdan bir enerji aldığında sıcaklığı sabit kaldığı halde maddenin iç enerjisi artıyormuş. Buna da dikkat etmeni istiyorum. Peki ısı enerjisi nedir? Buna çok dikkat et. Isı enerjisi arkadaş, iki tane farklı sıcaklıktaki cisim arasındaki transfer edilen enerjiye biz ısı diyormuşuz. Yani bir maddenin tek başına bir ısısından bahsetmemiz mümkün değilmiş. Yani senle benim aramda bir enerji transferi varsa işte alınıp verilen şeyin adına biz ısı enerjisi diyormuşuz. Bu da çok önemli, dikkat et. Peki Burada sıcaklık, ısı ve iç enerjiyi bir kez daha artık toparlamışım ve şu yanda görmüş olduğun örnekleri de onunla beraber yavaş yavaş e, özetlemiş oldum. Hemen kazanım birimiz var burada. Dikkat, kazanım ikimiz var. Yine çok kolay ama temel şeyler. Yine kazanımlar burada gayet güzel bir şekilde sana ısı, sıcaklık ve iç enerji kavramlarını anlatıyor. Peki termometre çeşitlerine geldik. Termometre çeşitlerini iyi öğrenmen gerekiyor. Çünkü soru çıkıyor. Katı, gaz ve sıvı termometreler olarak şimdilik üç farklı termometreyi inceliyoruz. Tabii ki elektronik ve dijital termometreler de zaten günlük hayatımıza artık girdi. Peki burada termometrelerde en çok kullandığımız bu sıvı termometreler, yani hasta termometreleri inceleyeceğiz. Katı termometreleri genleşmede inceleyeceğiz. Gaz termometreleri ise çok fazla biz şu anda matematiksel olarak incelemiyoruz. Dolayısıyla sadece hassas olduğunu biliyoruz. Ve burada en önemli şeylerden birisi, bakın buraya not olarak yazmışım. Bir termometrenin hassas ölçüm yapabilmesi için nelerinin olması lazım ya da ne şekilde olması lazım. Bence burası da önemli. Burayı adam gibi bence bir çalışman gerekiyor. Şimdi sıcaklık birimleri ve dönüşümlerini konuşurken işte termometre çeşitlerinden sonra ben bir de sıcaklığı farklı termometrelerle ölçtüğümde farklı birimlerde buluyorum. İşte Celsius, Kelvin ve Fahrenheit termometreleri. Bunlar arasındaki dönüşümleri bilmem gerekiyor ve bilimsel anlamda en doğru termometrenin evet Kelvin termometresi olduğunu bilmem gerekiyor. Bunun da sebebinin mutlak sıfırı başlangıç kabul etmiş olması olduğunu lütfen unutma. Ve burada hemen termometrelerin birbirine dönüşümleriyle ilgili bir formül yazdım. İşte bu formülü bilmen gerekiyor ve şunu da unutma. Celsius, Fahrenheit, Kelvin ne olursa olsun iki tane sıcaklığı birbiriyle karşılaştırmamız için hepsini mutlaka Kelvin'e getirmemiz gerekiyor. Buna da dikkat etmen lazım ve not olarak da yazmışım zaten. kırk santigrat derece sıcaklık değeri yirmi santigrat derecenin iki katı değildir arkadaş. Ancak ben bunu Kelvin cinsinden söylersem iki katı diyebilirim. Lütfen dikkat. Bunlarla ilgili hemen birer tane örnek kazanım koyduk. Şimdi yapılarına göre termometre çeşitleri dedik ama sıvı termometreler, metal termometreler, yine bunlarla ilgili de benzer şeyleri söyledik. Zaten yukarıda da anlattık. Evet, buraya kadar Eğer iyi çalıştıysan inan ısı sıcaklığın temelini attın demektir. Bundan sonraki kısımda biraz daha işlem ve yorum soruları gelecek. Burada bazı kavramları iyi oturtturursan bir sonraki e, çalıştığın yerlerde çok zorlanmazsın ama dikkat et, çok da ciddi anlamda kavram karmaşasının içerisine düşebilirsin. O yüzden buraları iyi çalışmanı istiyorum.